Son dakikada attı golü Marsupilami. Ve son düdük geldi. Marsupilami yarı finalde. Üst tura çıktı Marsupilami. Ve kendi. Evet, kendi vurdu, Emre attı golü. Çekti topu. Yiğit'in vuruşu, öne geçti Marsupilami. Görkem müsait pozisyonda. Görkem'in vuruşu ve top ağlarda gol. Ben açıkçası yine rahat bir galibiyetle kupayı alacağımızı düşünüyorum. Şimdiden Marsupilami'ye de başarılar dilerim ama yani bir senedir finali bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Aytu! Aytu! İnanılmaz pas! Berk.
Ozan Cebeci. Düdük geldi. Ozan geldi. Şutunu çekti. Mert Çevik kurtardı. Mert Çevik kurtardı. Ozan'ın penaltısı.
İki sezonun bir emeği var. Geçen sezon finalde kaybetmiştik. Bu sene de yine finale kalmayı başardık.
And I'm feeling good.
Pası da Ali Mert. Ali Mert'in vuruşu ve top ağlarda gol aslında. Ali Mert topu ağlara yolladı. 1-0 önde kazandı. Şimdi Ali Mert'in önünde kaldı. Ali Mert'in dokunuşu ve top ağlarda gol. Geri doğru. Ali Mert'in vuruşu top ağlarda gol. Ali Kazanova finalde rakibini bekleyecek şimdi.
Şampiyon 6-5'lik skorla Commodore FC oluyor.
Bu takımın yaptığı işler kolay işler değil.
Kontrol etti Aytuğ. Dışarı çıkardı. Bir vuruş ve top ağlarda gol. Taraftarıyla paylaşıyor bu golü Commodore. Hakan Yıldırım.